Ben derim.
Kızlar merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim öncelikle?
Ben Simge Karaca. Adı Turizm Fakültesi öğrencisiyim. 4. sınıfım.
Kuşadası'ndan memnun muyuz?
Kuşadası'ndan genel olarak memnunum.
Peki öğrenci sıkıntılarını gündeme getirecek olursak neden rahatsız?
Öğrenci sıkıntıları yurt olabilir, okul olabilir, yemekhanede çıkan yemekler hakkında bir tık memnun değiliz.
Hı hı.
Şimdi aşırı demeyeyim ama bir tık memnun değiliz.
Hı hı.
Onun dışında devletten aldığımız kredimiz düşük.
Memnuniyetsizlik.
Yani hani şu an aylık 1250 ama Ocak ayında bir artış söz konusu.
Ne kadar alıyoruz şu an devletten?
2000 olacağını falan söylüyorlar ya da açıklandı muhtemelen.
Peki bu aslında normalde bölgesel olarak olması gerekmiyor mu? Yani 2000 lira Kuşadası'nda size kaç gün yeter?
2000 lira maksimum 2 hafta diyebilirim.
2 hafta dediniz.
2 hafta.
Hakikaten 2 hafta eğer dayandırabiliyorsanız bu da bir...
Ya ben kişisel olarak 2 haftaya bir tık geçirebilirim ama zar zor. Hani bir şeylerden ödün vermek zorunda kalıyoruz. Öğrenciyiz.
Peki ne isteriz? Mesela bu konuda size daha
Ne isteriz? Hani aşırı bir şey bekleyemeyiz. Devletin de belli bir bütçesi var ama onun dışında en azından kendi isteğimizce güzel bir restoranda ayda bir kere olsun yemek yemek olabilir. Herhangi bir etkinliğe katılabilecek ücretimiz olsun en azından. Ya da doya doya gezebilelim. Çünkü üniversite hayatı bir kere yaşayacağız.
bir kere yaşayacağız diyorsunuz.
Evet.
Peki. Sizi tanıyalım.
Ben İlayda Köse, Turizm Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim.
4. sınıfız. Hazır mıyız peki turizme? Seviyor muyuz?
Turizmi seviyoruz fakat hazır değiliz gibi şu an.
Hazır değiliz daha diyorsunuz. Peki arkadaşın gibi senin de kredilerle ilgili sıkıntın var mı?
Tabii ki şu an mesela 1250 lira alıyorum fakat hiçbir şekilde yetmiyor.
Hı hı.
Yettirmeye çalışıyorum, yurttan çıkmıyorum.
İçeride kalıyorsunuz.
Evet. Hiçbir şekilde
Peki ailelerden size destek ne kadar oluyor? Ki şu an kaldığınız yurtlar da çok değil mi? Rakam olarak yüksek yurtlar. Eve çıksanız daha daha yüksek. Öğrencinin sıkıntıları ortada.
evler.
Demek ki o zaman ne istiyoruz? Buradan devletimizin sizlere kulak vermesini. Değil mi? Son olarak ne söylemek istersiniz bütün turizmcilere?
Umarım öğrencileri de anlarlar.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.